Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar değerli arkadaşlar, değerli kanalımın takipçileri. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer sayfasındasınız. Masada gördüğüm çalışma, eşler arasında sıkıntı varsa, soğuma varsa, herhangi bir eşlerin arasında uzaklaşma ve ayrılma varsa yapılan çalışmadır. Öncelikle eşler arasında sıkıntını görmemiz, tespit etmemiz ve ona göre çözmemiz lazım. Eğer sevdiğin insan gittiyse veya soğuduysa veya durduk yere seni bıraktıysa, bu eş olabilir, sevgili olabilir, nişanlı olabilir, fark etmez. Herhangi bir sorun yaşıyorsansa demek ki üzerinde negatif enerji var. Negatif enerji ne demek? Göz, nazar, büyü, musallat, lanet. Bunu tespit etmen için profesyonel bakım yaptırman lazım. Randevu alarak geleceksin, bakımın yapılacak, teşhis koyulacak. Eğer teşhis koyulduğu zaman büyü musallatı ortaya çıkarsa önce negatiflerden arınma, temizlenme çalışması yapılacak. Negatiften arınma çalışması yaptıkta bu şekilde materyaller üzerine isimleri yazarak bağlama yapılıyor. Ve niyet ediliyor. Allah'ım, Allah'tan yardım isteniliyor. Asla cinlerle çalışma yapılmıyor. Allah'ım, üzerimizde olan herhangi bir negatif varsa yok olsun ve nasıl ki bu bez bebekler birbirine bağlıysa o şekilde de falan kesten doğma falan kes, falan kesten doğma falan kese bağlansın. Bu çalışmanı arkadaşlar öğretmiyorum. Sadece ve sadece uzun yıllar yanımda kalan icazetli hocalara öğretiyorum. Bu tür çalışmalar profesyonel medyum tarafından yapılması lazım. Acemilere yasaktır. Çünkü hüddamı çalışma olduğu için gücü ve enerjisi olmayan, bilgisi olmayan ufacık yanlışla çarpılabilir. O yüzden canınızı kanınızı doğru ellere emanet edin. Bir çalışma yaptırdığınız zaman kime yaptırdığınıza bakın. Bu işte yaş ve tecrübe çok önemli. Görüyorsunuz masada olan bu çalışmada bez bebekler bağlanmış, üstü mühürlenmiş ama içinde böyle bir materyal var. Materyalin ne olduğunu söylemeyeceğim. Sizce o materyal nedir? Yorum bölümünde yazın. Ve özel elimle pişirdiğim burada mum var. İçerisine yağlar, bitkiler katılmış. Asla dükkandan alınma mum değil. Kendi elimle yapmışım. Ve gördüğünüz gibi kırmızı bıçak.
Negatiften korunma, hiç kimse benim işlemimi bozamasın, yok edemesin. Gördüğünüz bu karga tüyleri de metafizik sembolize ediyor ve asla bu çiftlere göz nazar gelmesin, onlara zarar gelmesin, kimse büyü yapamasın sembolizesini ediyor. Burada zaten kumruları görüyorsunuz, aşkı sembolize ediyor ve siyah mumu yakarak kötü kuvveleri, kötü ruhları yok ediyorum. Ben bu çalışmanı yaptığım zaman özel riyaziyata girerek, okumasını yaparak özel gününde yapıyorum. Ve unutmayın ki size yüzlerle ritüel öğretmeme rağmen hakiki, güçlü ve geçerli çalışmanı kendim yapıyorum. Bazı medyumun kendisi bileceği püf noktaları kimseye öğretmiyorum. O yüzden bunu ancak yıllarca yanımda kalacak, güveneceğim, enerjisini göreceğim ve o enerjini, o gücü hak edecek. Ondan sonra bu tür ağır çalışmalara girecek. Eğer sizin de eşinizle, sevgilinizle herhangi bir sorununuz, probleminiz varsa, ayrılık ve uzaklık yaşıyorsunuzsa asistanıma yazıyorsunuz, randevu oluşturuyorsunuz. Ben her yoldan geçene bu bağlamanı yapmıyorum. Yapmam için hakikaten de nasibi olan, eşi olan, resmi eşi olan insanlara yapıyorum. Yani eşler ayrılmasın, yuva dağılmasın, çocuklar rezil olmasın diye bu çalışmaya giriyorum. Diyeceksiniz bu çalışmanın günahı var mı? Hayır. Çünkü helalinden olan insanlara kodlama ve metafizik destek gösteriyorum. Nasıl ki asırlar boyunca doktorlar tedavi yaparken önceden doktorları şifanı büyü diye adlandırdılar ama gün geldi ki doktorların yaptığı tedaviler ve ilaçlar normalleşti. Gün gelecek benim yaptığım bu çalışmada normalleşecek. Bunun için bilmiyorum yıllar mı yüzyıllar mı geçecek ama günü gelecek. Bunun da resmi olarak yapılıp asla büyüye girmediğini insanlar anlayacak. Şimdi insanlar yanlış anlayabilir. Hiç kimse yanlış anlamasın. Dara düşen derman arar. Hiç kimse kimseye kınamasın. Bilemezsin yarın bizleri ne bekliyor. Şu an elimdeki bez bebek bağlaması çiftlerin birleşmesi için ve asla bu ilişkini kimse bozmaması için çok kuvvetli, çok etkili bir çalışmadır. Bu çalışmadan sonra yüzlerle eş, sevgili birleşiyor, yuvasını kuruyor. Yuvasında bereketli ve huzurlu yaşıyor.
Eğer bu çalışmayı sen de istiyorsansa iletişime geçiyorsun. Bu tür çalışmanı yapıp eşinle sevgilinle bir ömür boyu yaşamak için korumaya alıyorsun. Dediğim gibi asla büyü, karma bozacak, zarar verecek çalışma değil. Çünkü ben bu çalışmanı verdiğim kişiye dua veriyorum. Ve bu çalışma nasıl yaptığını WhatsApp üzerinden özelde ben kendisine anlatıyorum. Buradan anlatılması sakıncalıdır. O yüzden sadece göstermek, hakiki çalışmaların var olduğunu bildirmek istedim. Beni zaten yıllarca tanıyanlar biliyor, tanımayanlar da görsünler ki hakiki güç nedir, nefes nedir, maji nedir, havas nedir, ilim nedir, sembolizm nedir. Öğrettiğim ritüellerle kendinize yardım edebilirsiniz ama kendinizi kurtaramadığınız durumdan gücünüz yetmediği şekilde nefesi gücü özel olarak seçilmiş, Allah tarafından verilmiş metafiziğin kökünü kazımış, araştırmış ve yıllarca kitaplar yazmış, insanlara destek olmuş kişiden yardım alabilirsiniz. Bu ritüelle ilgili herhangi bir sorunuz, sualiniz varsa buyurun yazın. Yorumlarda cevaplamaya hazırım. Bu tür çalışmalarımı, gizli çalışmalarımı göstermemi istiyorsanızsa beğenilerinizi atın ve fikrinizi yazın. O zaman ben bu tür gizli çalışmaları sizlerle paylaşacağım. Bunun en önemli gizli tarafı o ki içindeki isimler ve proses nasıl yapıldığını göstermiyorum. Bu çalışma henüz bitmiş değil, okuması vardır. Belirli günlerde belirli dualar okunarak bitiyor. İnşallah herkes sevdiğiyle, eşiyle mutlu olur. Yalnız olanlar da Allah'ım yalnız bırakmasın. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Allah'ın izniyle mutluluk yuvasında huzur bulur.